Benim en çok sevdiğim küfür böyle ettiğimde ya da duyduğumda hep güldüğüm arkadaş ortamında. Bir işi çok iyi yapıyorsan eğer, vay be adama bak be, dalda maymun siker gibi yapıyor. <laughs> Dalda maymun sikmek yetenek isteyen bir iş olduğundan.
Raşit abi gidiyordum bak yoldan döndüm ha. Bu post kaçmaz. En sevdiğin küfür.
Amını sik. Benim adım Cafer. En sevdiğim içki yeni rakı. Rakı şişesini götüne sokarım. İnan ki sokarım.
Senin var ya talikat ve izzeti nefsini sikerim ha amına kodumun çocuğu.
Bir de şöyle bir şey vardı ya. Küfür sayılır mı bilmiyorum. Bir abimiz söylemişti. Kız geçerken laf atmıştı. Senin fırın kızgın benim kürek düzgün diye bir şey söylemiş. O anda anlayamamıştık ama şimdi gayet iyi anlayabiliyorum.
Abi küfür değil hakaret ama tam yerinde kullanınca harika olur. Bunun için lafı attıktan sonra bir saniye kadar bekliyorsun. Ondan sonra bunu söylüyorsun. Şu şekilde. Ya sen ne anlarsın ya? Göt.
Bu cidden çok güzel, söylüyorum. Vay baban düşmanlarını sikeyim.
Ja, sag's nochmal. You have my home. You have my home. You have my home.
Yo amına koyayım.
Yo amına. Çok hoş ama.
Sikeceğim yapacağınız işi amına sokarım ya. Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya. Gerçi küfür sayılır mı bilmiyorum ama sikeceğim yapacağınız işi amına sokarım ya demeyi çok seviyorum. Biliyorum iğrenç bir cinsiyet ama bayılıyorum.
Arkadaşlar şimdi doğaçlama küfür nasıl olur izliyoruz. Kapıyı kapat. Ne yapıyorsun kardeşim?
Ananın amını sikeyim senin orospu çocuğu orospu. Vurma saç kalmadı kafamda.
Ağacı kökünden, ananı götünden sikeyim. <laughs> Çok tatlı, ben bunu çok seviyorum.
Digora bavet benim, babanın sıfatını sikeyim. Analara saygımız sonsuz tabi.
Boyu var çam kadar, aklı yok am kadar.
Önceden söyledim bilmiyorum. Söylediysem çok büyük rezillik ama olsun, tekrar söyleyeceğim. O kadar çok seviyorum ki. Tam küfür değil, çok nazik de değil. Ama göt mükemmel bir laf. Tam böyle oturuyor yani, her şeye fit yani oluyor.
Siktimin salağı. Küfür et.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillah.
Ya evet, şimdi sanki kendisi hiç küfür etmiyor diyeceksiniz. Evet, hepimizin ağzının alıştığı küfürler var. İstemesek de ettiğimiz küfürler var. Ama burada marifet gibi ha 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 ne kadar komik diyecek bir durum yok bence. Hatta ben izlerken sinirlendim.
Arkadaşlar az önce bu bir abimden geldi. Babanın altına yatıp gözünün içine bakanını sikeyim diye bir küfür geldi. <laughs> Bu benim için artık bir numara.
Ya bizim Türk insanı yaratıcılıkta sınır tanımıyor. Bizim arkadaşım patronu arkadaşı sövüyordu. Ama benim arkadaşım da biraz sakardı. Sana demirden yarrak versek kırarsın.
Çok yaratıcı değil mi ya? Demirden yarrak ne alakaysa.
Mikeceğim yapacağınız işi ha. Yemin ediyorum şuradan bir koysam yuvarlar atarım hepinizi aşağı. Kimi ağza giriyor, kimi burna giriyor. Hayvan gibi şey yapıyorsunuz.